Ya.
Adamı erkenden yolladım.
Niye?
Ne bileyim ben, canı sıkıldı herhal, gitti.
Şimdi ben diyeceğim güzelliğe dayanamadı.
Herhal.
Dayanamadı. Güzelsin. Bütün kadınlar güzeldir. Sen nasılsın?
İyiyim vallahi. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Şükür.
Şükür biz de iyiyiz.
Senin torun mu bu?
Torunum. 5 tane torunum var.
Adın? 5 tane torun var. Kaç tane çocuk var?
3 tane oğlum var. 3 gelinim var. 5 tane de torunum var, Allah bağışladı.
En küçük torun mu? Allah bağışlasın inşallah.
En küçüğü bu.
En küçüğü bu. İsim nedir lan?
Ha söyle bakalım, Eray'dı.
Eray.
5 sene oldu İzmir'den geldim.
Hı.
İzmir'de oturuyordum. Burayı bize verdiler. Biz de geldik burada işte. Yazlık gibi kullanıyoruz.
Yazlık gibi kullanıyorsun. Kışın gidiyor mu İzmir'e?
Evim var. Gitsem giderim de öyle gezmeye gidiyorum. Çok kalmıyorum.
Ya buralar bırakılıp da İzmir'e gidilir mi? Hı?
Gidilmem bir de niye gidilmesin?
Gidilmez.
Şahane burası.
Şahane değil mi?
<laughs> Tabii. Ha, burası serin. Ben her yeri gezdim, tozdum, geldim buraya.
Hı. Gezdin yani. Gezdin maşallah.
Gezdim, her tarafı gezdim.
Memleketi gezdin. Turist olarak mı gezdin?
Oğlum işte turizmci olduğumda onun yanına gezdim. İzmir.
Tamam işte sen de turist.
Turizm.
Turist olarak gezdin.
Her yeri gezdim.
Son durak Bozköy mü?
Bozköy.
Çek deveci develeri sulansın aman, yar yar aman. Akan çaylarında suları bulansın annem annem annem. Develi dayılar
Hasan'a.
Gel Hasan abi sen de.
sen kimin yar
Gel.
Hocam selamünaleyküm.
oynar Meram yolunda, heybe dalında, yollara düşmüş kendi halında.
Hocam ya sana ben bir şey soracağım ben. <laughs>
Ya fetva falan isteme bak ha bu <laughs> yani ben veremem o fetvayı.
Hoş bulduk. Hocam
Hoş bulduk.
şimdi ben <laughs> şimdi birileri kalkıyor diyor ki Ramazan ayında işte dişlerinizi fırçalayabilirsiniz oruçken.
Ha söyle söyle. Ne diyor? Ha tabii canım zarar vermez. Tabii yutmadığın sürece zarar vermez oruca ya.
Neyse hocam ben soruyu sormamış <laughs> olayım. Yoksa.
Çiçekten alırım aman, yar yar aman. İflah etmez ben bu dert.
84-87 arası kaldım ben burada.
Niye hocam imamlıktan vazgeçtiniz?
Annem develi dayılar severler
O zaman ilahiyatta öğrenciydim işte. Bitirdik okulu. Ondan sonra burada Malatya Doğan Yol Lisesi'ne gittik. Oradan Çankırı Kurşun Lisesi'nde çalıştık biraz. İşte 92'den beri de Bergama'dayız. Allah kolaylık versin.
Bizler böyle imamıyla, hacısıyla, hocasıyla herkes de böyle iç içeyiz, sohbet ediyoruz.
Sohbet ediyoruz.
Allah razı olsun.
Sağ ol. Allah yardımcınız olsun. Kolay gelsin.
Peki sağ olun hocam.
Görüşmek üzere inşallah.
Dualarınızı esirgemeyin. Ha abi vallahi diyecektim ben o cigarayı at ver diye. Kaç yıldır içiyorum Meret?
Ben bu mereti 40 yıldır içiyorum.
Bak meret olduğunu da biliyorsun vallahi ha.
40 yıldır içiyorum.
40 yıldır içiyorsun.
43 yıldır içiyorum.
Niye içiyorsun abi ya?
Bir de hasta hasta kalp hastası.
Hastayım ben, hem kalp hastasıyım hem şeker var, kolesterol var.
Hasta hasta sen o meret içiyorsun ya. Ya neden bu kapılar bu kadar büyük? Var mı bunun bir hikmeti?
Büyük.
Bu eski kapı.
Eskiden arabaları vardı. Öküz arabalar giriyordu bahçeye.
Bu eski
Öküz araba.
Öküz
babalarından kaldı.
Tabii.
arabalara giriyordu buraya.
Tabii. Öküz arabalar giriyordu. Harman değirmen işleri arabayla içeri giriyordu. Kanunlar yani.
Şimdi o işler kalmadı be.
Oradan sarıyorduk işte.
Bizi şöhret mi edeceksiniz, ne yapacaksınız? <laughs> Bakalım bilmiyorum.
Sen şöhret olmaya pek meraklısın. He?
Ben oldum olacağım kadar yeter gari.
Peki. Merhaba, hoş bulduk. İyiyiz abla, kusura bakma, biz Allah misafiriz, böyle çat kapı girdik ama rahatsız etmeyelim. Oh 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 oh. Ben şöyle otursam?
Oturun buyurun oturun.
Ben şöyle geçeyim ben. Remzi abi sen de geç şöyle. <laughs> Nasıl? Hele gel. Ne pişiriyorsun sen böyle?
Bamya pişirdim, görünce haşlanıyor. Buyurun bekleyin yiyelim.
Tabii ya. Karnınız açtır kal.
Allah razı olsun Nuray abi.
Keselim bir.
Sağ ol valla. Ne keseceksin? Karpuz kes yeriz. <laughs>
Leylim leylim leyl olsun leylim yar. Her gün akşam böyle olsun leylim yar. Leylim leylim leyl olsun leylim yar. Her gün akşam böyle olsun leylim yar.